Gel.
Müsaade var mı baba?
Müsaade senin oğlum. Otur. Sende bir haller var.
Var baba. Birisiyle paylaşmam lazım çünkü tek başıma daha ne kadar dayanacağım bilmiyorum.
Tamam oğlum, söyle. Annenin bilekliği.
Öyle.
Ne işi var sende?
Hakan'ın arabadan çıktı. Aslı'ya çarpan arabadan.
Ne diyorsun oğlum? Bu ne saçmalık?
Kahve içelim mi baba kız?
İyi koy hadi.
Baba, ben seni böyle pes etmiş görmeye alışık değilim.
Kızım, attığımız hiçbir taş yerini bulmuyor. Mehmet evi başlarına yıkar dedik. Tık yok. Hadi Mehmet'ten geçtim. Eniştem kıyameti koparır dedik. Onda da hareket yok. Mehmet Efendi sır gibi saklıyor kutuyu. Öbürlerini sorsan aile saadeti. Tövbe estağfurullah.
Biz de sakladığı yerden çıkartalım o zaman.
Nasıl? Senin aklında bir şey mi var?
Mehmet halamın yaptığına inanmıyor. Annesine güveni tam. Peki Seher halamın bu evdeki en büyük düşmanı kim? Yani bizden başka.
Ha. Aslı.
İşte bu kadar baba. O kutuyu Aslı'nın bulmasını ve not okumasını sağlayacağız. Sonra gör bak bakalım kıyamet nasıl kopuyor.
Aferin kız. Güzel fikir.
Benim bildiğim tek bir şey var baba. Annemin bir suçu olmadı.
Aslı annen böyle bir şey yapmaz.
Tamam kızar eder ama birisinin canına kastetmek.
Biri ya da birileri bu suçu annenin üzerine atmaya çalışıyor. Ama ne cüretle? Nasıl yapabilir böyle bir şey? Yarın ilk iş Hakan'a gidiyoruz.
Bugün gittim baba ben.
Hı.
Adam tüymüş. İngiltere'ye gitmiş. Bu adam çözülsün teki değil miydi?
Parayı alıp suçu annenin üzerine atıp kaçmış duymuş. Şerefsiz, ahlaksız herif.
Baba biliyorum ama sakin olacağız. Bu işin arkasında kim varsa bulacağız. Benim demeye dilim varmıyor ama Aslı haklı sanırım. Bunu yapan evden biri baba.
Hatice'yi kastettiğini biliyorum. Bu Hatice'nin boyunu aşar. Hatice bizim elimizde büyüdü. Böyle bir kötülüğü yapacağını düşünmem. Düşünemem.
Aslı'ya bir şey söyledin mi?
Yok. Zaten yaşadıkları hiç kolay değil. Bir de şimdi aklında yeni bir sorun olsun istemiyorum. Ama o peşinde. Bir şeyler döndüğünün farkında. Daha ne kadar saklarım bilmiyorum.
Heh, iyice sık öyle. Hı. Evet, ser bakalım. Fatoş, nişasta kurumuş mu? Bak bakalım.
Dokunuyorum o zaman. Ya biraz var.
Tamam canım.
Vallahi on parmağınızda on marifet hanımım. Gıpta ediyorum size vallahi.
İsterseniz size de öğretebilirim ama biraz sabır işi. Zamana da ihtiyaç var tabii.
Ben isterim.
Ben biraz biliyorum aslında. Benim anneannem yapardı. Yumurtanın akıyla. Yani Allah günah yazmasın ama her seferinde midem bulandırıyordu.
Kokar o.
Vıcık vıcık.
Arkadakilere bak bakayım.
Aslı kızım, acıktıysan Fatoş sana bir şeyler hazırlasın.
Yok, iyi böyle.
Siz devam edin, ben geliyorum.
Evet. Aslı Hanım çok dalgın. Üzüm aldı. Bir kase Serhan'ın peşinden gitti.
Kız sen ne yapıyorsun orada öyle?
Bir dakika abla. Şimdi bu evdeki her bir bireyin, her bir canlının aklından geçen düşünceyi, jestini, mimiğini, söylediği her bir sözü not alıyorum. Bu gizem başka türlü çözülemeyecek abla. Çok kalabalıklar.
Kız sen iyiden iyiye kafayı yedin ha. Endişe verici.